Panama Kanalı yüz yıldır küresel ticarete güç verdi. Malları Atlantik'ten Pasifik'e taşımanın daha iyi bir yolu yok. Ama belki de bu değişmek üzere. Meksika, Tehuantepec kıstağının okyanuslar arası koridorunu açıyor. Biraz karmaşık bir isim. Ama nedir bu? Meksika'nın projesine geçmeden önce Panama Kanalı'nı konuşalım. Süveyş ile birlikte dünyanın en ünlü yapay su yoludur. Panama kıstağını keser. Bu kelimeyi çok sık duymazsınız. Kıstağı, iki büyük kara parçasını bağlayan arazi şerididir. Panama Kıstağı, Kuzey ve Güney Amerika'yı birleştirir. Bu kıstağı altmış beş kilometre genişliğindedir. Bu aynı zamanda Panama Kanalı'nın uzunluğu oldukça kısa sayılır. Süveyş Kanalı neredeyse üç kat uzun, Çin'deki büyük kanal ise inanılmaz yirmi kat daha uzun. Ama Panama Kanalı boyutta eksik kaldığını önem açısından telafi ediyor. Amerika'nın şu haritasına bir bakın. Panama Kanalı yapılmadan önce bin dokuz yüz on dörtte kargo gemilerinin bir yandan diğerine geçmesi tam bir dertti. Mesela Avrupa'dan bir gemi düşünün. Kaliforniya'da satmak istediği bir yük dolusu malı var. Bu gemi Şili'ye kadar gitmeli, Magellan Boğazı'nı geçmeli, sonra tekrar kuzeye dönmeliydi. Gemi yeterince hızlıysa bunu birkaç haftada yapabilirdi. Ama çoğu gemi için bu yolculuk kolayca aylar sürerdi. Ayrıca tehlikeliydi de. Magellan Boğazı çok fırtınalı olabilir, çılgın akıntıları saymıyorum bile. O zamanlar tek alternatif olan Kuzeybatı geçidi, Amerika'nın kuzeyinde yılın çoğunda buzla kaplı ve gemiler için geçilmezdi. Zamanın teknolojisiyle seyahat edin. Ki de A B D bu konuda harekete geçmeye karar verdi. Orta Amerika'da bir deniz kanalı inşa etmek için plan yaptılar. Bu yeni kanal, gemilerin bir günden az sürede geçmesini ve Atlantik'ten Pasifik'e yolculuğu yaklaşık on iki bin kilometre kısaltmasını sağlayacaktı. Bu birkaç haftalık iyi bir yolculuk demek. Kanalı inşa etmek hiç kolay olmadı. İşçiler iki yüz milyon metreküpten fazla toprağı temizlemek için dinamit, matkap ve buharlı kürekler kullandı. Bunu anlamak için hepsini dev bir dağa yığsanız, Büyük Giza piramidinden seksen kat daha büyük ve Empire State binasından neredeyse iki kat daha yüksek olurdu. Yani insan yapımı bir dağ gibi. Üstelik işçiler çoğu zaman kırk dokuz veya üstü sıcaklıklarda çalışmak zorunda kaldı.
Yolda yaklaşık altı bin kişi öldü. Sıcak çarpması, kaya kaymaları ve bazen tropikal hastalıklar nedeniyle. Kesinlikle çalışılacak ideal bir proje değildi. Projenin üstesinden gelmesi gereken önemli mühendislik zorlukları da vardı. Önerilen kanalın en yüksek ve en alçak noktaları arasında neredeyse otuz metrelik bir fark vardı. Bu, kanalın inşaatında su seviyesini değiştiren bir dizi kilit ve kapı kullanılması gerektiği anlamına geliyordu. Bu kilitler gemilerin otuz metrelik zirveye tırmanıp tekrar aşağı inmesini sağlıyordu. Toplamda Panama Kanalı'nın inşası A B D'ye şaşırtıcı bir şekilde üç yüz yetmiş beş milyon dolara mal oldu. Bu günümüz parasıyla yaklaşık on iki milyar dolara denk geliyor. Tüm zorluklara rağmen on yıllık inşaattan sonra Panama Kanalı bin dokuz yüz on dört Ağustos'unda açıldı. Kanaldan geçen ilk gemi S S Anchor'du ve bu gelecek birçok geminin öncüsü oldu. İlk yıl bin kadar gemi kanalı kullandı ve bu sayı o zamandan beri artmaya devam etti. Günümüzde yılda on binden fazla gemi Panama Kanalı'nı kullanarak yarım milyar ton yük taşıyor. Bu gemiler kanalı kullanmak için geçiş ücreti ödüyor. Büyük bir gemi için bu ücret yaklaşık yarım milyon dolara ulaşabilir. Dolar. Ancak Magellan Boğazı'na kadar gitmekten kurtardığı için bu maliyet fazlasıyla değer. Bu kanal küresel ticaretin yüzünü değiştirdi. Fakat iki bin yirmi dört itibariyle bu ünlü su yolu ciddi bir rekabet ile karşı karşıya kalabilir. Evet, doğru. Sonunda Tehuantepec Kıstağı'nın okyanuslar arası koridoru, kısaca C I T'den bahsetme zamanı geldi. Harflerin tam uymadığını düşünüyorsanız, bunun nedeni projenin İspanyolca adının kısaltması olması. C I T'in kökenlerini anlamak için on dokuzuncu yüzyılın sonlarına gitmemiz gerekiyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk kez harekete geçtiği dönemle aynı zamana denk geliyor. Panama Kanalı. Ve anlaşılan o ki bu tür fikirleri araştıran tek ülke onlar değildi. De güçlü bir adam José de la Cruz Porfirio Díaz Morin Meksika'nın başkanı oldu. Bu isim de bir ağız dolusu. Ona kısaca Porfirio Díaz diyelim. Porfirio Díaz, Meksika'nın güney kıyısındaki Oaxaca eyaletindendi. İktidara geldiğinde Oaxaca'yı kuzeydeki Veracruz kıyısına bağlayan bir demiryolu inşa etmeye karar verdi. Yani Panama Kanalı'nın çözdüğü sorunları çözmek için Atlantik ve Pasifik arasında bir demiryolu yapmak istedi. Çoğu kişi bilmez ama Ocak bin dokuz yüz yedi ortasında Tren Interoceánico adlı bu yeni demiryolu resmen açıldı. Bu, Panama Kanalı'ndan yedi yıl önceydi ve küresel tüccarlar hemen demiryolunu kullanmaya başladı. Sonraki birkaç yılda yüz binlerce ton yük bu demiryolu üzerinden başarıyla taşındı. Meksika, uluslararası ticarette önemli bir rol oynayarak ekonomik olarak gelişmeye başladı. Ancak bu başarı kısa sürdü. Panama Kanalı açıldığında çoğu nakliye şirketi Tren Interoceánico yerine kanalı kullanmaya karar verdi.
Dörtte kanal açıldığında Meksika demiryolundaki kargo üçte bir düştü, bir yıl sonra ise yüzde seksen azaldı. Bu, Meksika tren hattının aslında Panama kanalından daha hızlı olmasına rağmen gerçekleşti. Amerika'ya daha yakındı ve kullananlara birkaç gün kazandırıyordu. Peki insanlar neden Panama'yı seçti? İlk bakışta mantıksız görünse de bu seçimin arkasında çok önemli nedenler var. Öncelikle çoğu Amerikan şirketi Meksikalı rakip yerine kendi projelerini desteklemeyi tercih etti. Bunun yanı sıra Meksika'da kısa süre önce bir iç savaş patlak vermişti. Şiddet olayları diğer şirketleri korkuttu ve lojistik açıdan deniz yolu kullanmak daha basitti. Yükünüzü trenlere aktarmak zorunda kalmazsınız. Böylece trafikte büyük düşüşle Tren Interoceanico'nun bakımı çok pahalı hale geldi. Bakımsız kaldı ve Meksika'da hırslı yeni başkan López Obrador iktidara gelene dek öyle kaldı. Bizde Obrador, eski demiryolunu yenileyip Atlantik Pasifik arası Panama kanalına rakip bir koridor planladı. İddialı proje birkaç ay sonra üç ana demiryolu hattı planıyla resmen duyuruldu. Z hattı Coatzacoalcos Salina Cruz, F A hattı Coatzacoalcos Palenque, K hattı Ciudad Ixtepec Ciudad Hidalgo. Bu harflerin anlamını bilen varsa lütfen yorumlarda bize bildirin. Ekibimiz bu konuda çok çalıştı ama hiçbirimiz çözemedik. Yardımınıza ihtiyacımız var. Neyse, C I I ekibine dönelim. Çalışmalar Haziran iki bin yirmide başladı. Bitki örtüsü temizlendi, eski raylar sökülüp yenileriyle değiştirildi. Toplamda üç ana hattı olan yeni demiryolunun bin kilometreden uzun olması bekleniyor. Meksika hükümeti demiryolu boyunca sanayi parkları kurmayı planlıyor ve López Obrador kararlı. İşte özel bir şirkete ait eski bir demiryolu hattını ele geçirmek için ordu gönderdi. Sonra şirkete tazminat teklif etti ama önce hattın tamamen devlete geçtiğinden emin oldu. İnatçı bir şirketle anlaşamadığı için projenin çökmesini riske atmak istemedi. Oaxaca'daki yerli gruplar dahil protestocularla birkaç çatışma yaşandı. Projenin çevresel etkisi konusunda endişeliler. İşçiler ağaçları kesip yerel habitatlara zarar veriyor. Bir grup protestocu işçilere saldırdığı iddiasıyla kısa süre tutuklandı.
Başka yerlerde yerel aileler zorla taşındı. Açıkçası tüm bunlar biraz tartışmalı görünüyor. Ama çoğu kişi projenin faydalarının zararlarını aşacağını düşünüyor. Uzmanlar C I T'in beş yüz bin iş ve elli milyar dolarlık yatırım getireceğini öngörüyor. Bu ekonomik atılım ülkeyi değiştirebilir, López Obrador da buna güveniyor. Ağustos iki bin yirmi üçte Z hattı resmen tamamlandı. Eylül'de López Obrador hattın bir ucundan diğerine trenle yolculuk yaptı. Yolculuk dokuz saatten az sürdü, Panama kanalını geçmekten daha hızlıydı. İki ay sonra, proje bitmeden birkaç gün önce hükümet projeyi durdurdu. Trenler kapılarını halka açtı ve Atlantik'ten Pasifik'e yerel yolcu taşımaya başladı. Diğer iki hattın iki bin yirmi dört sonuna kadar bitmesi bekleniyor. İlerlemeye rağmen C I T'in uluslararası nakliyeye açılması için hükümetin yapacakları var. Projenin bir özelliği de hat uçlarındaki limanların kargo gemilerine uygun hale getirilmesi. Salina Cruz limanında yüz binlerce ton kayadan oluşan dev bir dalga kıran inşa ediliyor. Bu dev kaya duvarlar kargo gemilerinin fırtına veya dalgalarla devrilme riskini azaltıyor. Dalga kıran yapımı sürüyor ama son haberlere göre tamamlanmaya yakın C I T yakında açılacak. Ve bu ilginç bir soru ortaya çıkarıyor. Panama kanalına ne olacak?